Merhaba Onur.
Merhaba Işıl.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Vallahi evet ya.
Heyecanlı mısın? Yarın doğum günün.
<chuckles> Çok heyecanlıyım. Acayip heyecanlıyım böyle. O yüzden dedim ki bir gün önceden bir kayıt koyalım da bir tane daha podcast bölümü e, kaydedelim seninle birlikte. Bu üç bölüm, bölüm oldu biliyorsun yani.
Evet.
İlk iki bölüm rüzgar gibi geçti. Şimdi üçüncü bölüme kadar geldik. Sorular da kritikleşiyor, sorular derinleşiyor. Nereye varacak bilemiyoruz ama umarım dinlenmesi güzel bir şey ortaya çıkıyordur.
Ay sorma. Bu bölüm gerçekten, e, yani bu soru beni de bayağı yordu. Ee, yani sınır nedir diye sorduk. Sınırlar böyle çok, e, geçişken ve çok böyle esneyebilen ko- bir kavram olduğu için, e, üzerine bayağı vakit geçirdik hem sen hem ben. Hızlıca başlayalım mı annemin ses kaydıyla?
Aynen öyle.
Sınır bana göre iki kişi arasındaki mesafedir. İnsan ilişkilerinde sınırlarımı genel olarak muhabbet esnasındaki tavır ve davranışlarında veya konuşma tarzlarında belirliyorum. Eğer o konuşmalar veya davranışlar bana zarar vereceğini hissedersem, ki hissettiğim zamanlar oluyor, o zaman mesafeyi uzaklaştırıyorum. Ama zarar görmeyeceksem o zaman devam ettiriyorum arkadaşlık ilişkilerimi. İnsanlarla çok sıkı fıkı olmaktan, vıcık vıcık hareketlerden hoşlanmıyorum. O zaman da mesafemi koruyorum doğal olarak. Yüzde doksan kısıtlıyorum davranışlarımı, tavırlarımı.
Evet, konu ne kadar böyle zor olsa da açıkçası üzerinde konuşması annelerimiz için de zor olduğunu düşünüyorum ben. Düşünmüşlerdir ya. Bence bu soruya cevap verirken bir böyle etraflıca bir üzerine belki yatmışlardır diye düşünüyorum ama bilemiyoruz tabii.
İstihareye. <chuckles>
O zaman ilk sorum şöyle. İnsan ilişkilerinde sınırları belirleme kriterlerin nedir?
Evet, can alıcı bir soru. Ee, sanırım son on yılda, e, hayatımda olan büyük değişiklikler, işte evlendim, anne oldum, üst ailede sağlık sorunları oldu, kayıplar yaşadık. Ee, bütün bunlar işte sınırların önemiyle bir kez daha yüzleşmeme ve insan ilişkilerimdeki sınırları yeniden değerlendirmeme sebep oldu. Ya ben ilişkilerimi artık beni merkeze alan ve dışa doğru genişleyen bir dizi çember olarak düşünmeye başladım. Ee, bunun bir adı da var aslında, ilişki, ilişkiler çemberi diyorlar bu pratiğe. İçten dışa doğru merkeze, e, kendini koyarak işte önce ben, sonra ailem, üst ailem, akrabalarım, dostlarım, arkadaşlarım, tanıdıklarım ve yabancılar diye böyle katmanlara ayırıyorsun ilişkilerini. Her bir çemberi de, e, ilişkilerindeki yakınlık ve önem derecesine göre sınırlandırıyorsun. Sonra bu ilişkileri de onlarla geçirdiğin zamana, işte iletişim, e, iletişime, karşılıklı saygı gibi kriterler, e, kriterlere göre dengede tutmaya çalışıyorsun. Yani sonuçta herkesin kendine ait bir zamana ve mekana ihtiyacı var.
Eee, düşünüyorsun, ilişkide olduğum kişi ya da kişiler bana alan tanıyor mu? Beni ilişkide çok mu boğuyor yoksa serbest mi bırakıyor? Eee, bunu kontrol e kontrol ediyorum mutlaka ben ilişkilerimde, kendimi merkeze alıp elbette. Eee, ya, sonra sınırların sağlıklı bir şekilde oluşabilmesi için de bence açık ve dürüst iletişim çok önemli. Eee, ilişkide olduğum kişiyle sağlıklı bir iletişim kurabiliyor muyum? Birbirimize karşı dürüst müyüz? Birbirimize saygı duyuyor muyuz? Eee, burası çok önemli bir bölüm. Eee, son olarak şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Eee, hayatın genel akışında birçok bump'la karşılaşıyoruz, işte engelle karşılaşıyoruz. Bunu da konuşacağız. Eee, hayatımız değiştiğinde, eee, sınırlarımız da evriliyor ister istemez. E, bence önemli olan, eee, değişen koşullara uyum sağlayabilmek ve gerektiğinde de, eee, sınırlarımızı yeniden ayarlayabilmek. Öyle değil mi üstad?
Kesinlikle öyle. Yani hayata bir şekilde uyum sağlamamız gerekiyor bence de. Evriliyoruz. Bugünkü bizle yarınki biz aynı değil.
Evet.
Sürekli bir değişim ve gelişim içindeyiz. İnsanoğlu olduğu yerde durmuyor ya açıkçası. Doğru söyledin.
Aynen öyle. <chuckles>
Peki bir sonraki sorum şu. Bir davranışın, tavrın sana zarar vereceğini nasıl anlayabilirsin?
Yani, bir önceki soruya da cevap olarak söylemiştim aslında, hani, biz değiştikçe sınırlarımız da evriliyor diye. Eee, bence sınırları koruyabilmek için, eee, ya da, işte, bir davranışın ya da ilişkinin bize zarar vereceğini anlayabilmek için insanın önce kendini tanıması lazım. Eee, kendimizi iyi tanımış tanımış olmamız gerekiyor. Eee, çünkü sen kendini tanıyınca diğer insanları da, eee, tanıyorsun. Neyin sana zarar vereceğini, neyin fayda sağlayacağını daha iyi anlıyorsun. Eee, benim bir ilişkim olmuştu üniversitedeyken. Eee, daha çok toydum böyle, kendimi çok az tanıyordum, eee, ve bu s- ilişki sınırlarımın sürekli ihlal edildiği sağlıksız bir ilişkiydi. Eee, arkadaşlarımdan hatta ailemden bile uzaklaştığım, eee, beni sosyal hayattan izole eden, hem duygusal hem de fiziksel olarak beni yiyip bitiren bir ilişkiydi. Şükür ki bitti ama o dönemde başımda Kavak Yelleri eserken, işte, yirmili yaşlarda, eee, çok da fark etmiyordum bana zarar verdiğini. Eee, hatta o ilişkimden bana hatıra olarak nur topu gibi bir gastritim var mesela o ilişk- o ilişkiden kalan. Eee, artık ben, böyle, o tarz ilişkileri, böyle, yüz kilometreden falan tanıyorum, yüz kilometre öteden. İşte, toksik, beni negatife çeken insanlardan uzaklaşmaya çalışıyorum, gayret ediyorum. Eee, günlük tutmak çok iyi geliyor. Mesela günde on beş dakika, böyle, yatmadan önce bir düşünürüm, notlar alırım, birkaç kritere bakıyorum. İşte, bugün ne oldu, kimlerle sohbet ettim, bana nasıl hissettirdi? Eee, böyle günlük duygu durumumu analiz ettiğim, eee, işte, çıkarımlar yaptığım, o ve o kişiyle ilişkilerimi değerlendirdiğim bir an, eee, ve bir tamam mı devam mı da öyle bir an geliyor ki, hani, tamam mı devam mı gibi bir karar anı da oluyor bu.
Eee, bir de yoğun stres altındayken, aaa, bunun fiziksel olarak da etkilerini görebiliyorsunuz. İşte, ilk başta söylediğim o gastrit mevzusu. Emm, bende mesela mide ağrısı, baş ağrısı, uykusuzluk gibi etkileri de oluyor. Eee, özellikle iş ilişkilerimde önceden çok yaşıyordum bunu. İşte, Türkiye'deyken biliyorsun toksik iş hayatı, yöneticilerimle sağlıksız iliş- ilişkilerim oldu, iş ilişkilerim oldu. Eee, bir müdürüm vardı mesela, böyle, eee, çok sert mesajlar atardı. İşte, "Gel, çabuk yap." falan böyle, hani, emir va- emir veren, böyle sert şeyler söylerdi. Eee, bir şey de söyleyemiyordum o zaman. Eee, yani, böyle bir e öz şefkat e eksikliğin de varsa hele yutuyorsun o cümleleri ve akşama mesela uykusuzluk ya da mide ağrısı olarak geri dönüyor. Eee, son üç dört yıldır başıma pek gelmiyor bu. Özellikle Hollanda'ya taşındıktan sonra. <chuckles> Yani, işte, dediğim gibi uzun yürüyüşler, ilişkiyi değerlendirmek, kendimi sokağa atmak ve, işte, ya da günlük tutmak bana çok iyi geliyor. Eee, eğer aileden biriyse de açık iletişim kurmaya gayret ediyorum. Yani yakın arkadaşımsa ya da aileden biriyse direkt söylüyorum yani, "Bu yaptığın bana kendimi iyi hissettirmedi." diyorum. Öyle.
Evet, çok güzel şeyler söyledin. Geçmişle ilgili paylaştığın şeylerde geçmişten, yaşadıklarından bir ders çıkardığını ve açıkçası Işıl iki sıfıra doğru gittiğini, hatta belki orayı geçtiğini bence ba- gösteriyor yani. Peki son sorum. Sıkı fıkı, vıcık vıcık hareketlerle karşılaşınca davranışların ne şekilde değişiyor?
Ya, şey, eee, Bizimkiler'de bir tane karakter vardı Abbas diye. "Cıvık müdürüm affedersin." falan diye. Öyle bir ref- repliği vardı, hatırlar mısın bilmiyorum. Eee, ben de en az Abbas Efendi kadar cıvık insan sevmiyorum. Eee, böyle sıkı fıkı, vıcık vıcık hareketler genellikle böyle rahatsız edici veya, işte, sınırlarının farkında olmayan insanlardan gel- geliyor. Eee, geçenlerde böyle bir etkinlik çıkışında tanımadığım bir adam benden çakmak istedi, sigarasını yakmak için. Kafası da güzel böyle. Adam böyle çakmağı elimde tut ben elimde tutuyorum, o da elinde tutuyor. Hani, birbirimize değiyor yani ellerimiz. Eee, kafası güzel, böyle kitledi herif beni. İltifatlar ediyor yüzüme gözüme falan. Aja- aşırı rahatsız oldum ve, hani, hemen uzaklaştım yanından adamın. Hani, çakmağımı geri aldım tabii ki. Eee, genelde ilk tepkim, eee, samimiyetsizce gülümsemek ve ortamdan hızlıca uzaklaşmak oluyor öyle sıkı fıkı ya da vıcık vıcık hareketlerle karşılaşınca. Ya da mesela, eee, tanıdığım birinden gelirse böyle, eee, o tarz hareketler kendimi tehdit altında hissediyorum. Genelde espriye vurup böyle kendimi korumaya alıyorum. Eee, iletişim tarzımı değiştiriyorum. Kısa ve net, eee, cümleler kuruyorum. Eee, yani belki bir kadırgalı değilim ama, eee, ben de en az Seda Sayan gibi, eee, kadar çocuğumun doğumundan sonra terbiye olmuş bir kadınım yani. Eğer kişi vıcık vıcık hareketlerinde, cıvık hareketlerinde ısrarcıysa salgı- saldırganlaşabiliyorum. Kavgaya da her an hazırım yani. Eee, böyle son soruna bolca popüler kültür referansı verdikten sonra, eee, ben kendi, eee, tarafımı bitiriyorum, <chuckles> kapatıyorum ve sana dönüyoruz Onurcuğum. <chuckles>
O zaman benim annemin kaydını dinleyelim.
Ben insanı bir birey olarak görüyorum. Her birey kendine bir kişisel alan oluşturuyor. Bireylerin kişisel alanları vardır. Ee, bu alanlar da sınırlarla belirlenmiştir. Yani sınır dediğimiz şey kişilerin kişisel alanlarının etrafını çeviren duvar. İnsan ilişkilerinde sınırı empati yaparak belirliyorum. Kendimin kişisel alanıma giren konularda başkalarının sınırı aşmasına izin vermiyorum. Ben de başkalarının kişisel alanlarına girmiyorum. Bu çocuğum da olabilir, eşim de olabilir veya arkadaşım da olabilir. Bu da mesafeyle oluyor. İnsanlarla düzeyli bir ilişki kurarsanız sınırlar aşılmaz. Ama bazen bu da yanlış anlaşılıyor. Mesela sizi soğuk, kendini beğenmiş bir kişi olarak nitelendiriyorlar. Başkalarının sınırlarınızı aşmasına izin verirseniz ya sizi çok üzerler ya da sürekli onlarla çatışmak zorunda kalırsınız. Ee, en son bir şeyle bitireyim, bir yerde okumuştum. Nitelikli insan köşelidir, sınırları vardır, her kaba sığmaz. Niteliksiz insan yağ gibidir, sınırları yoktur, her kaba sığar.
Eee, ben de çok kısa ve öz sorular hazırladım. Eee, sınırlar esner mi?
Kısa olduğu kadar da bence önemli de bir soru bu. Ama buna şöyle cevap vereceğim. Ee, maalesef ki politik olmam gerekiyor biraz. Esnemeli mi diye sormalı öncelikle.
Hımm.
Sınırlarımız esnemeli mi? Bence yani karşımızdaki insan istismar etmeyecekse esneyebilir. Bu senin verdiğin hani çakmağı isteyen adam örneği gibi. Yani adam istisa-, istismar etmeyip de hani ateşini alıp da sallıyorum muhabbet etmeye devam etseydi seninle gayet belki arkadaş olabilirdiniz. Ama o artık yani istismar, istismar etme noktasına gittiği için açıkçası sende de çok da hoş olmayan bir tepki oluşturmuş bu sebepten. Onu da sana bağlayayım istedim. Şimdi sınırlar çeşit çeşit oluyor. Yani duygusal sınırlar, cinsel sınırlar, finansal sınırlar, fiziksel sınırlar. Senin verdiğin örnekte ne kadar fiziksel sınır olsa da böyle çeşit çeşit sınırlarımız var. Kimi esnemeye müsait, kimisi değil. Yani örneğin fiziksel sınırlarımızı belki esnetebiliriz. Birinin bize dokunmasını falan filan sağlayabiliriz. İmkan verebiliriz buna. Ama finansal sınırımızı nasıl esneteceğiz? Yani bir noktada takılıp kalıyoruz yani bir yere. Çünkü paramız yok. <laughs> Yani sınırımızı bilmemiz gerekiyor o noktada. Bir de esnetmek için önce limitlerimizi de bilmek gerek. İnsan önce kendisini bilecek derler ya. Kendini bileceksin ki, limitlerini bileceksin ki ona göre esnetebileceksin. Bu noktada genelde hep kitaplara sen referans verirdin. Ama ben referans vereceğim. Bir, bir değişiklik yapacağız bugün. <laughs> Sen vermedin. Ben de bekledim. Orada hemen dedim ki ben vereyim o zaman, bir tane kitap referansımız olsun. En azından benden olsun.
Buyur.
Henry Cloud'un Sınırlar, Boundaries kitabını okumuştum. Onu tavsiye ederim eğer bununla ilgili daha fazla araştırmak ve öğrenmek ve düşünmek isteyenler varsa. Bunu da zaten bölüm açıklamasına ekleriz.
Şimdi güzel olan şey aslında burada sınırlarınızı düzgün bir şekilde ve medeni bir şekilde belirttikten sonra hani ona uygun şekilde de davranabilmek. Bir anlık, bir an, anlamda da hani İngilizce integrity deniyor ya.
Hı.
Biraz kendinizle bir uyumlu olmanız lazım. Yani biz özünüz sözünüz bir olması, bir olması lazım ya. Walk the talk da diyorlar buna. Ya da talk the walk da diyorlar. Belki alakası da olacak ama yakın zamanda izlediğim, bundan altı yıl önce gerçekleşmiş olan bir olayın videosuna denk geldim YouTube'da. Seinfeld'i Kesha denen bu sanatçı öpmek istiyor ya da sarılmak istiyor. O noktada Seinfeld istemiyorum diyor. Bir daha deniyor ama s-, sarılacağım diyor. Hayır istemiyorum diyor. Bir daha söyleyince de artık yani adam gönderiyor kadını. Sonra da, e, bir başka bir programda bunu yorumlarken kendisi buna borderline harassment case demiş mesela. Hani o da tabii komedyen olduğu için biraz dalga geçmeye çalışıyor.
Hımm.
E, borderline harassment case demek böyle bir durum için aslında birazcık abartı oluyor. Ama onun anlayışına göre mesela röportaj verirken birinin gelip kendine sarılmak istemesi çok absürt yani. Hani için komiklik boyutu da var. Çünkü o bir komedyen olduğu için biz buna gülüyoruz yani karşımızdaki olaya. Ama bize başımıza gelse mesela bu sert bir sınır çekme operasyonu oluyor. Sınırlar aslında biraz da kim olup kim olmadığımızı gösteriyor. İnsanların duygu, düşünceleri, tercihleri de zaman içinde değişir. Biz de değişiriz. Senin bir sorunda da bahsettiğimiz gibi. Biz değiştikçe tabii sınır anlayışımız, kendimizle olan, olan sınır anlayışımız da değişir. Evrilebilir. Sonuçta bir ikili insan ilişkisinde dahi zamanla insanlar ilk başta sınır koyup daha sonra yavaş yavaş kaldırabiliyorlar. Samimiyet boyutu arttıkça, o insanın hayatımızdaki yeri değiştikçe, arkadaşlık olsun, başka türlü ilişkiler de olsun, o zaman sınırlarımızı yeniden tanımlamamız gerekebiliyor.
Çok güzel söyledin ya. Esniyor yani demek. Esneyebiliyor.
Politik olmaya çalıştım ama şimdi sen böyle esniyor yani dediğin zaman sanki <chuckles>
<chuckles> <laughs> Esnetelim onu. <chuckles> Evet. Eee, peki o zaman diğer soruma geçiyorum. Annen kişisel alanları belirlerken empati yaptığından bahsediyor. Eee, sen kişisel alanlarını nasıl belirliyorsun? Sen de empati yapıyor musun yoksa farklı, emm, şeyler mi koyuyorsun oraya?
Alanları belirlerken değil ama ifade ederken empati yapmaya çalıştığımı söyleyebilirim yani farklı olarak. Çünkü, e, alanları belirlemek için önce bir o insanı tanımak lazım yani. Hani o insan ne kadar sınırları aşabilecek kapasitede bir insan, onu görmek lazım. Ama ifade ederken de empati yapmam, hani o insanın kalbini kırmamaya çalışmam, onu en uygun şekilde, en uygun dille ifade etmem gibi şeyler söz konusu oluyor. Yani empati o noktada benim için devreye giriyor di-, diyebilirim. Gene senin söylediğine referans olarak mesela açık iletişim. Ya nasıl bir insanım? Onu açık bir şekilde ifade etmem lazım. Nasıl bir imaj çiziyorum başkasının karşısında? Mesela geçmişte beraber çalıştığım bir insan bana şey demişti. Sen ilk başta böyle çok ağır abi imajı çizdin gözümde ama aslında çok da samimi, böyle yaklaşılabilir bir insanmışsın demişti.
O noktada ben yanlış imaj çizmişim. Bu da bana bir mesajdı mesela. Neden ilk başta ağır abi imajı çiziyorum mesela? O insanların bana yaklaşmasını engelliyor. Benim için de bir öğrenilmiş bir ders oldu yani, e, böyle bir feedback almak. Yani bir de açık bir dille ifade edince anlaşılıyor mu yani? Karşıdaki insan anlıyor mu? Bir de onun anlayacağı dilden ifade etmek lazım. Empatiden bu noktalara geldik ama senin söylediğin gibi ben ile başlayan cümleler mantıklı oluyor. Çünkü diğer tarafa doğrudan feedback vermemiş oluyorsun. Kendinden bahsediyorsun. Onun da almasını bekliyorsun.
Eee, ama z her zaman da buna dikkat edemiyoruz işte. Bazen, eee, öyle anlar geliyor ki, işte, kendini çok kötü hissediyorsun bir kişinin söylediği ve tabii ki o durum, eee, ya, içinde bulunduğun, eee, ruh hâli de çok etkiliyor tabii ki o verdiğin tepkiyi ama her zaman da karşındakine empati kuramıyorsun ve bazen kendini ön planda tutmak istiyorsun. O zaman tartışmalar çıkıyor işte, kavgalar.
Çok doğru.
Evet. Neyse, eee, son sorumu soracağım. Annenin bahsettiği nitelikli insan ve niteliksiz insan ayrımına katılıyor musun?
Çok katılır mıyım bilmiyorum. Ama, ımm, köşeli ve köşesiz insan tanımı sanki kulağa hoş geliyor.
Hıı.
Yani aslında karakterimizin köşelerini çizmeye başlıyoruz sınırlarımızı belirlediğimiz zaman. E, o insanlar o köşelere denk geldikleri zaman geri sekiyorlar. Yani hani aşamıyorlar, esnetemiyorlar o tarafları. Bazı, bazı yani durumlarına göre esnetemiyorlar. Bazı durumlarda esnetebiliyorlar. Sonuçta sınırlara sahip olmak da aslında bir niteliktir. Belki annem burada nitelikli, niteliksiz diye hani sınırları da bir nitelik olarak değerlendirdiği için o sebepten böylesi, böyle bir şey söylemiş olabilir. Sınırlar insanlarda sonuçta güven ve saygı gibi şeyler uyandırır. Yani ne kadar saygın bir insan olmak istiyoruz. Karşıdaki insanın bize güvenmesini ne kadar istiyoruz. Yani karşıdaki insanı ne kadar iyi tanırsak ona o kadar iyi, o kadar güvenebiliriz. Hareketleri konusunda ya da vereceği reaksiyonlar konusunda. Ve bunun da yapabilmemizi sağlayan aslında o insanın bize karşı çizdiği sınırlar oluyor. Biz onun nasıl bir insan olduğunu bilerek ona göre davranabiliyoruz.
Doğan Cüceloğlu'nun çok güzel bir lafı var. İşte bir insan, eee, on dört yaşında ölür, yetmiş yaşında gömerler diye. Hani kendini tanımayan, sınırlarının farkında olmayan, eee, işte, eee, ner-, neyin nerede başladığını, hani özgürlüklerin nerede başladığını, nerede bittiğini fark etmeyen insanlar çok erken yaşlarda hakikaten ölüyorlar ama cenazelerini çok sonra kaldırıyoruz. Eee, ölmeyelim o zaman ya. Sonuna kadar <chuckles> güzel güzel yaşayalım.
Evet, şaşırtmadım bak. Gene bir kitaba referans verdin ve güzel bir insan üzerinden referans verdin.
<laughs> Evet, teşekkür ederim. Sen de çok güzel bir kitap ö- önerdin. Ben de onu okuyacağım. Bugünlük bu kadar. Önümüzdeki hafta yeni bir soruyla, e, geleceğiz. Sanırım önümüzdeki hafta bugün konuştuğumuz bir konuya atıf da var. Sanırım konuşacağız dediğimiz bir konuydu. Bakalım neler çıkacak. Herkese iyi haftalar ve iyi hafta sonları.
İyi haftalar, hoşça kalın.
Hoşça kalın.